İlçemizin Ahi Babası'nın Ahilik kültürüne ilişkin konuşması, İlçe Müftüsü Mevlüt Hakan Asan'ın ahilik duası, Tavşanlı Arslan Bey Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Sayın Okay Torun yapacaktır. Kendilerini kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkan Yardımcım, protokolümüzün kıymetli üyeleri, değerli konuklar, Tavşanlımızın güzide meslek liseleri olan Tavşanlı Arslan Bey Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Tavşanlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Tavşanlı Hayme Ana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Tavşanlı Mesleki Eğitim Merkezimiz ve Tavşanlımızın kıymetli sanat odaları, zanaat odaları işbirliğiyle hazırlamış olduğumuz programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Haftasını kutlamak için bir aradayız. Bu özel günün anlamını ve önemini vurgulamak, özünde dürüstlüğü, iş ahlakını ve dayanışmayı teşvik eden bir kurumdur. Ahilik, zanaatkarları ve onların katkılarını kutlama fırsatıdır. Aynı zamanda genç nesillere zanaatkarlık geleneğini sürdürme çağrısında bulunur. İşte bu yüzden zanaatın ve zanaatkarlığın kıymetini unutmamalı ve bu değerleri gelecek kuşaklara aktarmalıyız. Hep birlikte bu değerleri yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için çaba sarf etmeliyiz. İntikal eden ustalarımıza, sağsalar onlara Allah'tan rahmet ve mağfiret diliyorum. Sağ olanlara da sağlıklı, sıhhatli ve huzurlu bir ömür diliyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
Kara gözlerine şafak düşünce, bilge bir derviştir esnaf sanatkar. Kepenk seslerine dua katınca, dükkan dükkan iştir esnaf sanatkar. Umut geleceğe güvenle bakış, Türklük sancağını süsleyen nakış. İlim potasında cehalet yakış, sönmez gür ateştir esnaf sanatkar.
Sayın Milletvekilim, Belediye Başkan Yardımcım, İlçe Emniyet Müdürüm, İl Müftümüz, Komitesi adına hoş geldiniz diyor. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Derine ben de hayranım. Birlik, beraberlik hem ilçeye hem ile başarı getiriyor. Tavşanlı Sivil Toplum Örgütlerine, tüm esnaf teşkilatları adına teşekkürlerimi sunuyorum. 800-850 yıl önce Osmanlı'nın kuruluşunda hep beraber izlemişizdir. Diriliş filmi diye bir film vardı. Ertuğrul Gazi'nin, Osman Gazi'nin, ondan sonra gelenlerin, padişahların esnafı ne kadar önemsediğini hep beraber o filmde de işlendi ve gördük, seyrettik.